Muhammed'e teşekkürlerimi sunarken Lüneburg DİTİB Camii Din Görevlisi Abdülkerim Ünsal'ı açılış konuşması için kürsüye davet ediyorum.
Saygıdeğer misafirler, değerli basın mensupları, hepinizi sevgiyle selamlar. Programımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Bugün burada geleceğimizin teminatı olan yavrularımızın en iyi şekilde yetiştirilmesi, en güzel eğitimleri alarak üstün makamlara gelmelerini sağlamak amacıyla bu çalışmayı gerçekleştirdik. Eğitim dinimiz açısından da çok önem arz etmektedir. Bunun en büyük delili Allahu Teala'nın ilk vahiy olarak emretmiş olduğu oku ayeti kerimesiyle başlayan ayeti kerimelerdir. Okumak, ilim tahsil etmek dinimizin farz kılmış olduğu emirlerdendir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ilim Müslümanın yitiğidir, onu nerede bulursa alsın buyurmuştur. Yine ilmin kapısı olarak nitelendirilen Hazreti Ali radıyallahu anhüma da buyurmuştur ki, bana bir kelime öğretenin kölesi olurum. Dinimiz açısından bu kadar önem arz etmektedir. Bu önemli konuda yavrularımıza görevler düştüğü gibi velilerimize de çok büyük görevler düşmektedir. Veliler gelecek açısından yatırım olarak en büyük yatırımı geleceğimizin garantisi olan yavrularımıza yapmak zorundadırlar. Bu konuda en güzel canlı örneklerden birisini şimdi size arz edeceğim. Bundan takriben bir veya 1,5 sene öncesinde Erzincan Hukuk Fakültesinden burada Almanya'da çalışma yapmak üzere buraya gelen doçent doktorlar vardı idi. Bunlardan birisi de Tekin, doçent doktor Tekin Memiş Hoca Efendi'ydi. Kendisi bir sohbet, çok güzel bir örnek olduğu için size de bunu arz etmek istiyorum. Hem veliler açısından hem de öğrencilerimiz açısından. Almanya'da bulunduğu zaman içerisinde dil öğrenmek ve kendisinin diğer tahsil hayatında daha iyi geliştirmesi amacıyla iki tane öğrenciye vesile olmuş ve iki öğrenciyi Türkiye'deki özel okullardan birisine kaydettirmiş. Tabii özel okul olduğu için bunun bir maddi külfeti var. Senelik ücreti 5000 dolar civarında bir ücret.
Velilerden bir tanesi bunu sırtlamış. Sonuna kadar bu ücreti yatırarak çocuğunun eğitiminin devam etmesinde, eğitimini almasında elinden gelen gayret göstermiş ve çocuğu sonuç olarak yüksek bir mühendis olarak çıkmış ve babasının vardiyeli olarak çalıştığı, belki de akort dediğiniz o çalışma sistemiyle çalıştığı fabrikaya yüksek mühendis olarak girmiş. Ve neticesinde de babasını o ağır şartlardan alarak masa başı bir işe getirmiş. Dolayısıyla babasının verdiği emeğin fazlasını kat kat babasına geri iade etmiş. Diğer veli ne yapmış? 5000 dolar gözüne büyümüş, parayı ödemekten vazgeçmiş, çocuğunu geri çekmiş ve neticede de şu an onun anlattığı ifadeyle kahvehaneden, diskodan çocuğunu çekip alamıyor, işsiz güçsüz dolaşıyor. Aradaki farka bakın. Belki 10 tane apartmanınız olabilir. Ama 10 tane apartman iyi eğitilmiş bir evladı satın alamaz. Ama iyi eğitilmiş bir evlat belki 10 tane apartmanı satın alabilir. O yüzden bu konuda veliler maddi ve manevi açıdan çocuklarının geleceği açısından hiçbir şeyi esirgememeli ve onların istikbali konusunda yemeyip yedirmeli, içmeyip içirmeli, giymeyip giydirmeli. Çünkü onlar bizim yerimizi alacak geleceğimiz. Çok önemli bir husus. Bu konuda hepinizi duyarlı olmaya, hepimizi duyarlı olmaya davet ediyorum. Ve bu programımıza katılımınızdan dolayı tekrar teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Bu güzel konuşmalarından dolayı din görevlisi Abdülkerim Ünsal'a teşekkürler ederim. Şimdi Lüneburg Camii Dernek Başkanı Doğan Erdoğan'ı Dünden Bugüne Lüneburg Camii adlı konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın veliler, değerli öğrenciler ve saygıdeğer basın mensupları. Lüneburg DİTİB Camii Gençlik Kolu'nun hazırlamış olduğu Benim Geleceğim adlı eğitim seminerine hoş geldiniz. Eğitim seminerinde gençlerimiz sizlere Alman temel eğitim sistemi, meslek eğitimi ve üniversite sistemi hakkında geniş bilgiler verecekler. Gençlerimiz eğitim sunumuna başlamadan önce sizlere kısaca Lüneburg DİTİB Camii'mizin kuruluşu ve faaliyetleri hakkında bilgiler arz etmek istiyoruz.
Almanya'ya ilk olarak 1960 yılında işçi olarak gelen bizler artık Alman toplumunun bir parçasıyız ve ilk jenerasyondan farklı olarak amacımız artık ana vatandan ayrı olarak buraya baba vatanı olarak görmek, yaşamak. Türkiye Araştırma Merkezi'nin verdiği bilgilere göre ilk jenerasyonun çocukları şimdi patron olarak 419 bin Avrupalıyı yanında çalıştırıyor. Artık bizler 40 yıla aşkın bir süre misafirlik işçi olarak işçilik dönemini geride bırakarak işveren olma başarısına ulaştık. Bugün 419 bin farklı ulusa mensup insan Avrupa'daki Türk girişimcilerinin yanında istihdam edilmektedir. Ayrıca 80.600 Türk iş adamından 59.500'ü Almanya'da faaliyet göstermektedir. Günümüzde bu girişimcilerin yıllık toplam cirosu 34 milyar 500 milyon euroya ulaşmıştır. Artık burada kalacağımıza ve yaşayacağımıza göre milli ve dini değerlerimizi kaybetmemek ve yaşayabilmek için kurulan derneklerden biri de DİTİB'tir. Diyanet İşleri Türk İslam Birliği olarak tanımladığımız DİTİB'in amaç ve gayelerini kısaca anlatmak gerekirse, dini faaliyetleri gerçekleştirmek ve desteklemek, diğer din mensupları ile diyalog ve iyi ilişkiler kurmak ve cemaatimizin öz kültürüne hakim olarak ve bunu unutmadan yaşamasını desteklemektir. DİTİB Lüneburg Derneğimiz ise 1982 tarihinde kurulmuştur. Şimdiki yeri ve arsası 1998 tarihinde alınmıştır. Camimizde yapılan faaliyetleri kısaca anlatmak gerekirse, camimizde Almanca dersleri, gençlerimize eğitim faaliyetleri verilmektedir. Ayrıca camimizde aylık olarak üyelerimize hitap edilen bir kültür dergimiz yayınlanmaktadır. DİTİB Lüneburg olarak amacımız gençlerimize sahip çıkmak, kaybolan değerlerimizi elimizden geldiğince korumak ve yaşatmaktır. Son olarak gençlere başarılar dileyip konuşmamı burada noktalamak istiyorum. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Sizlerin desteği sürdükçe bu tür organizasyonların ve seminerlerin devamının geleceğini biz bilmenizi istiyoruz. Teşekkür ederim.
Lüneburg Camii.